Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda dokuzuncu sınıf kış ödev föyümüzün on altı ve on yedinci sayfalarında bulunan oran orantı test ikiyi çözeceğiz. Birinci sorumuzda verilen eşitliklere göre z'nin kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar buralarda bakın orantılar verilmiş ancak diğer taraftan x, y, z ile ilgili bir denklem de verilmiş. Toplamın farkın yirmi sekiz olduğunu söylemiş. O halde burada kafamıza göre x'in karşısındaki sayılara hemen x'in e, bu sayılar olduğu şeklinde değerler veremeyiz. Orantılı şekilde değerler vermeliyiz. Şimdi o zaman bu değerleri elde etmek için bu orantıyı biraz daha farklı şekilde ifade edelim. Mesela x bölü iki eşittir y bölü üç ise orantıda içlerin yer değiştirdiğini biliyoruz. Öyleyse y ile ikinin yerini değiştirirsem bunu ben x bölü y eşittir iki bölü üç şeklinde yazabilirim. Aynı şekilde z ile beşin de yerini değiştirerek bunu y bölü z eşittir beş bölü dört biçiminde yazabilirim. Şimdi bu ikisinde bakın y'lerin ortak olduklarını görüyoruz. İkisinde de iki orantıda da y var. O zaman mutlaka bu y'lerin karşılarındaki sayıları eşitleyelim. üç ile beş sayıları en yakın bunların ekoku olan on beş ile eşitlenir. O zaman bu y'yi on beş yapmak için beş ile genişletelim. Bunun için tabii ki hem payını hem paydasını beş ile genişletiyoruz. on bölü on beş olacak. Aynı şekilde alttaki orantıda da y'nin karşısını on beş yapmak için bunun da her iki tarafını üç ile genişletelim. O da on beş bölü on iki olur. Şimdi artık iki tarafta y'lerin karşıları aynı olduğuna göre bu sayıların karşılarını k'layabiliriz. Yani ne demek bu k'lamak? X'in karşısında on olduğu için x'in yerine on k, y'nin karşısında on beş olduğu için y yerine on beş k ki alt tarafta da y'nin karşısında on beş var. O yüzden on beş k oluyor. Zaten bunu dengelemek için genişletme işlemlerimizi yapmıştık. Z'nin karşısında da on iki var. Öyleyse z'ye de on iki k diyebiliriz. Şimdi bu k'ladığımız x, y, z değerlerini getirelim. Alttaki denklemde yerine yazalım. Y'nin yerine on beş k artı z'ye on iki k eksi x'e de on k yazıp iki katını aldığımızda yirmi k yapar. Bu işlemin sonucu yirmi sekize eşit. Toparlayacak olursak yirmi yedi, yirmi k çıkarsa yedi k kalır. Bu da yirmi sekize eşit. yediye böldüğümde k eşittir dört olur. bir k'yı bulduk. Soru bize z'yi sormuş. Getirip on iki k'da yerine koyarsak on iki çarpı dört kırk sekiz yapar. Cevap C şıkkı.
İkinci soruda X, Y ve Z pozitif gerçek sayılardır. X ve Y sayıları iki ve üç ile doğru. Y ve Z sayıları sırasıyla üç ve dört ile ters orantılıdır. Buna göre sıralamalardan hangisi doğrudur? Arkadaşlar doğru orantılı çokluklar bölüm, ters orantılı çokluklar çarpım biçiminde yazılırlar. Öyleyse X ve Y iki ve üç ile doğru orantılı olduğuna göre biz bunu X bölü iki eşittir Y bölü üç biçiminde yazabiliriz. Diğer taraftan Y ve Z üç ve dört ile ters orantılı olduğuna göre bunu da Y çarpı üç eşittir Z çarpı dört biçiminde yazabiliriz. Şimdi aynı türden olmasını sağlamak için şu Y ile ikinin yerlerini değiştirelim. Oran orantıda içler kendi aralarında yer değiştirebilir kuralından bunu yapıyoruz. X bölü Y eşittir iki bölü üç. Şimdi Y bölü Z biçiminde de diğerini ifade edelim. Öyleyse Z'yi Y'nin paydasına atalım. Şöyle Y bölü Z biçiminde eşittir. Burada arkadaşlar bu denklemi kurmakta zorlanırsanız şöyle düşünebilirsiniz. Bakın Y sayısı üç ile çarpılmış. O zaman Y'nin çaprazında üç olması lazım ki bu durumda Y ile üç çarpılabilsin. Aynı şekilde Z'nin çaprazında da dört olacak ki Z ile dört çarpılsın. Şimdi biz neden bunu e, bu şekilde yazmaya çalıştık? Çünkü iki orantılara dikkat ederseniz Y'ler ortak ve biz dolayısıyla bu ortak olan harflerin karşılarını eşitlemek zorundayız. E, üç ve dört en yakın ortak katları olan on iki ile eşitlenir. on iki yapmak için bunu dört ile genişletiyoruz. Tabii ki hem payını hem paydasını genişletelim. sekiz bölü on iki. Aynı şekilde y'nin karşısını da şöyle üç ile her ikisini genişletirsek on iki bölü dokuz olur. Şimdi bunlar pozitif gerçek sayılar olduklarına göre artık bu sayıları K'layabiliriz. K'ladığımızda da elde ettiğimiz sayılar bunların büyüklüklerini verir. Mesela x'in karşısında sekiz olduğu için x'e sekiz K, y'nin karşısında on iki var, on iki K ve z'nin karşısında da, bu arada diğer orantıda da y'nin karşısında on iki olduğuna dikkat edelim. Zaten bunu yapıp e, x, y, z'yi karşılaştırmaya çalıştık. Y'lerin karşılarını eşitlemeseydik bu karşılaştırmayı yapamazdık. E, Z'nin karşısında da dokuz görüyoruz. Bu yüzden dokuz K diyebiliriz. Şimdi K pozitif bir sayı olduğunda e, sekiz çarpı K'dan elde edilen sonuç dokuz çarpı K'dan elde edilen sonuçtan, bu da on iki K'dan elde edilen sonuçtan daha küçüktür. X küçüktür Z, o da küçüktür Y'den. Zaten çok net görülüyor bakın sekiz K, dokuz K, on iki K. Gerekirse burada K yerine bir, iki, üç gibi bir sayı vererek de görebilirsiniz. Mesela K yerine bir yazarsak sekiz, on iki ve dokuz değerleri elde edilir. Dolayısıyla X, Y, X, Z'den, o da Y'den küçüktür. X küçük, Z küçük, Y B şıkkında var. Doğru cevap bu yüzden B olmalı.
Üçüncü soruda A B C sıfırdan farklı sayılar olmak üzere verilen eşitlikleri sağlayan X, Y, Z toplamının kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar A çarpı B, B çarpı C, A çarpı C o da eşittir beş A B C verilmiş. Şimdi biz bunların hepsini aynı türden ifade edebilirsek soruyu da çözmemiz o kadar kolay olur. E o zaman A çarpı X eşittir on beş dediğimizde A gördüğümüz yere on beş bölü X yazabiliriz. Buradaki X'i eşitliğin diğer tarafına çarpma olduğu için bölme şeklinde geçirirsek A eşittir on beş bölü X. Aynı şekilde B çarpı Y on beş olduğu için B on beş bölü Y'ye ve aynı mantıkla C dediğimiz sayı da on beş bölü Z'ye eşittir. Şimdi bunları getirelim, yukarıdaki denklemde yerlerine yazalım. A'nın yerine on beş bölü X çarpı B'nin yerine on beş bölü Y artı on beş bölü Y çarpı C'nin yerine on beş bölü Z artı A yerine on beş bölü X çarpı C'nin yerine on beş bölü Z yazıyorum. Eşittir. Diğer tarafta da aynı şeyi yapalım. beş çarpı on beş bölü X çarpı on beş bölü Y çarpı on beş bölü Z. Eşitliğin sol tarafına baktığımızda paydalarda X, Y, Y, Z ve X, Z var. O zaman payda eşitleyebiliriz. X, Y, Z sayısını da eşitleyebiliriz. Bunun için birinci ifademizi Z ile, ikincisini X ile, üçüncüsünü Y ile genişletelim. O halde pay kısmı on beş çarpı on beş, bir de bunu Z ile çarparsak on beş çarpı on beş çarpı Z. Özellikle çarpmıyorum arkadaşlar. Bir sonraki aşamada kolaylık olması bakımından çarpmıyorum. on beş çarpı on beş çarpı X artı üçüncü ifadede de on beş çarpı on beş çarpı Y bölü ortak paydamız X çarpı Y çarpı Z. Bu da eşittir beş çarpı on beş çarpı on beş çarpı on beş bölü X çarpı Y çarpı Z. İki tarafın paydaları X, Y, Z ortak. Bunlar sadeleştirilebilir. E, pay kısmına bakalım o zaman. Pay kısmında hepsinde on beş çarpı on beşlerin ortak olduğunu görüyoruz. E, o zaman on beş çarpı on beş ortak parantezine alırsak Z artı X artı Y kalacak parantez içinde. Eşitliğin diğer tarafı da beş çarpı on beş çarpı on beş çarpı on beş. Şimdi iki taraftan ikişer tane on beş çarpanını yok edebilirim. E, parantez içinde X artı Y artı Z kaldı. Diğer tarafta da beş çarpı on beşten yetmiş beş olur. Zaten soruda bize bunu sormuş. Doğru cevap bu yüzden E şıkkı olmalı. Dördüncü soruda İngiliz ölçü birimi olan bir inç yaklaşık olarak iki buçuk santimetredir. Bir televizyonun kaç ekran olduğu ekranı dikdörtgen şeklinde olan televizyonun köşegen uzunluğunun santimetre cinsinden sonucuna eşittir. Buna göre kısa kenarı altmış santimetre, uzun kenarı seksen santimetre olan Ee, ekranı dikdörtgen şeklindeki bir televizyonun kaç inç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar şöyle düşünelim, bakın televizyonumuz şu şekilde bir dikdörtgen. Bunun kısa kenarı altmış santimetre, uzun kenarı seksen santimetreymiş. E, o zaman bunun köşegen uzunluğu altı, sekiz, on üçgeni dediğimiz bir özel üçgenimiz vardı. Bunu isterseniz Pisagor bağıntısından altmışın karesi artı seksenin karesi eşittir x'in karesi diyerek de bulabilirsiniz. Buradan x eşittir yüz çıkacak. E, o zaman köşegen uzunluğu yüz santimetre olduğu bulundu. Bizim bildiğimiz bir inçin iki buçuk santimetre olduğuydu. E, o zaman bir inç iki buçuk santimetre olduğuna göre bizim televizyonumuz yüz santimetreydi. Bu acaba kaç inç olur? Bu şekilde bir orantı kurarak sonuca gidebiliriz. iki buçuk santimetre bir inç olduğuna göre yüz santimetre kaç inçtir? Burada arkadaşlar doğru orantılı çokluklar var. Çünkü ekran boyutu büyüdükçe, santimetre cinsinden büyüdükçe inç cinsinden de büyüyecek. İki taraf aynı anda arttığı için de doğru orantı yapabiliriz. Burada tabii içler dışlar çarpımıyla bulabilirsiniz. Diğer taraftan şöyle de düşünebiliriz. iki buçuğun kırk katı yüz yapar. O zaman birinde kırk katı olmalı deyip x'in hemen buradan kırk inç olduğunu görebilirsiniz. Cevap C şıkkı olacak. Eğer göremiyorsanız buradan içler dışlarla bu işi yine halledebilirsiniz. iki buçukla x'in çarpımı yüz ile birin çarpımından yüz. Her tarafı iki buçuğa bölersek yüz bölü iki buçuk. Bunun da e, pay ve paydasını on ile genişletelim. bin bölü yirmi beş. Arkadaşlar şurada yüzü bakın yirmi beşe böldüğünüzde dört. Yanında da bir, bir tane sıfır var. Dolayısıyla cevap kırk olur C şıkkı. Beşinci soruda bir sınıftaki erkek ve kız öğrencilerin sayısı sırasıyla beş virgül iki ve dört virgül sekiz ile orantılıdır. Arkadaşlar erkek sayısını E ile, kız sayısını e, K ile gösterelim. Şimdi erkekler beş virgül iki ile doğru orantılı olduğuna göre E bölü beş virgül iki, kızlar da dört virgül sekiz ile doğru orantılı olduğu için kız bölü dört virgül sekiz şeklinde yazabiliriz. Şimdi o zaman bunu yine oran orantının içler yer değiştirebilir kuralından E bölü K eşittir beş virgül iki bölü dört virgül sekiz şeklinde yazabiliriz. Burada arkadaşlar kişi sayısının en az sayıda olmasını sağlamak için öncelikle tabii ki kişi sayısının tam sayı olması gerektiğini unutmayacağız. Daha sonra bunların orantılı olduğu sayıların olabildiğince en sade hallerini bulmamız lazım. Ee, bunu sadeleştirmek için öncelikle bir onla genişletelim. Virgüllerden kurtaralım. elli iki bölü kırk sekiz. Daha sonra olabildiğince sadeleştirelim. Mesela hem payın hem paydanın dört ile bölünebildiğini görüyoruz. kırk sekizi dörde bölersek on iki. elli ikiyi dörde bölersek on üç olur. Bakın on üç ile on iki daha fazla sadeleşemez. E, dolayısıyla erkek ve kız sayıları bu sayıların e, kendisine eşit olmak zorunda. Çünkü on üç ve on iki aralarında asal. Daha fazla sadeleşme gerçekleşemez. Aksi halde kişi sayısı tam sayı olmaz. O zaman erkek sayısı en az on üç, kız sayısı en az on iki olmak üzere sınıf mevcudu da en az yirmi beş kişi olur. Cevap C şıkkı.
Altıncı soruda verilen eşitliklere göre A bölü B oranı kaçtır? Arkadaşlar oran orantıda klasik karşılaştığımız soru tiplerinden bir tanesidir. Burada bakın şu dikkatinizi çeksin. Burada A var, payda da üç B var. Diğerine baktığınızda burada B var, paydasında üç A var. Ve çarptığınız zaman her ikisinde de B ile üç A'nın çarpımı üç A B, A ile üç B'nin çarpımı yine üç A B yapar. Dolayısıyla böyle bir soru gördüğünüzde mutlaka payda eşitlemesi yapın. Bakın şunun paydası bir, bunu üç B ile, bunun paydası bir, onu da üç A ile genişletelim. Şimdi üç B ile A'nın çarpımı üç A B artı bir bölü ortak paydamız üç B eşittir on iki. Şimdi burada bir içler dışlar çarpımı yaparsam üç A B artı bir eşittir on iki ile üç B'nin çarpımından da otuz altı B bulurum. Diğer taraftan aynısını yapalım. üç A ile B'nin çarpımı üç A B artı bir bölü üç A eşittir on sekiz verilmiş. Burada da bir içler dışlar çarpımı yaparsak üç A B artı bir eşittir on sekiz ile üç A'nın çarpımından elli dört A olur. Arkadaşlar bu da üç A B artı bir, bu da üç A B artı bir. Öyleyse ikisi aynı şey olduğuna göre bunların sonuçları da birbirine eşit olmak zorunda. Yani otuz altı B eşittir elli dört çarpı A. Şimdi soru bize A'nın B'ye oranını sormuş. O zaman ben çarpma işlemi gereği bu B'yi alıp A'nın paydasına, elli dördü de alıp otuz altının paydasına atabilirim. Buradan A bölü B eşittir. A'nın paydasını arkadaşlar B'yi atmıştık. elli dördü de otuz altının paydasına attık. Burada eğer bu işlemleri paylı paydalı yazmakta zorlanıyorsanız yine karşılıklı çarpmadan bu sayıların neyle çarpılırsa yukarıdaki formu vermesi gerektiğini düşünerek de yapabilirsiniz. Mesela A elli dört ile çarpılmış, o zaman A'nın çaprazında elli dört, B otuz altı ile çarpılmış, B'nin çaprazında otuz altı olmalı. Şimdi sadeleştirelim. Bunların e, dokuz ile bölünebildiğini görüyoruz. otuz altıyı dokuza böldüğümüzde dört, elli dördü dokuza böldüğümüzde altı olur. Bunlar tekrar iki ile sadeleşirse cevap A bölü B eşittir iki bölü üç D şıkkı olur. Yedinci soruda lehimleme iki veya daha fazla metali birleştirme işlemidir. Aşağıda beş birimlik ve on birimlik metal çubuklardan oluşturulmuş on çarpı on beşlik dikdörtgen şeklinde bir metal levha görseli verilmiş. Levha çubukların sekiz noktasının lehimlenmesiyle oluşturulmuş ve bu işlem dört saniye sürmüştür. Arkadaşlar burada sekiz tane nokta var ve bu sekiz noktayı lehimlemek dört saniye sürüyorsa o zaman bir noktayı lehimlemek sekizin yarısı dört olduğuna göre birinde yarısı sıfır virgül beş saniye sürmeli. Her noktayı lehimlemek sıfır virgül beş sürüyormuş.
Şimdi aynı özellikteki on çarpı yetmiş şeklindeki dikdörtgen bir yapı oluşturmak için bu şeklin üzerinde en az kaç saniye daha çalışılması gerekir? Burada daha kelimesine dikkat edelim. Şimdi burada arkadaşlar toplamda dikey uzunluğumuz tabi on birim, onda bir değişiklik yok. Yatayı yetmiş yapmak istiyoruz. Bunu beşer birimlik parçalara ayırdığımız için yetmişi beşe böldüğümüzde on dört parça kullanılması gerektiğini söyleyebiliriz. Şimdi on dört parçaysa her üst hizasında toplamda ne kadar nokta lehimlememiz gerektiğini bulalım. Bakın bir parça kullandığımda bir, iki tane lehimleme yapıyorum. İki parça kullanırsam toplam bir, iki, üç lehimleme. üç parça kullanmak için bir, iki, üç, dört lehimleme. Yani her defasında kullanılan parça sayısının bir fazlası kadar nokta işaretlemesi yapıyoruz. Nokta lehimlemesi yapıyoruz. O zaman toplamda on dört adet parçayı bir araya getireceksek demek ki üst satırda toplamda, toplamda on beş tane lehimleme yapmamız lazım. Aynısını alt satırda da yapacağımız için on beş artı on beşten otuz tane lehimleme yapılması gerekiyor. Şimdi bu otuz lehimlemenin var olan sekiz tanesi zaten yapılmış. Öyleyse geriye yirmi iki tane lehimleme daha yapılması lazım. Her bir lehimleme yarım saniye sürdüğüne göre yirmi ikiyi bir bölü iki ile çarptığımızda toplamda geri kalan on bir saniye daha çalışılması gerektiğini bulabiliriz. Cevap B şıkkı. sekizinci soruda altı, A, dokuz ve B pozitif doğal sayılarının aritmetik ortalaması sekizdir. Buna göre A çarpı B'nin en büyük değeri kaçtır? Arkadaşlar aritmetik ortalama sayıların toplamının sayı adedine bölünmesiyle bulunur. altıyı dokuzu topladığımızda on beş, bunun yanına A'yı ve B'yi ekleyelim. Toplamda dört adet sayı olduğu için dörde bölüyoruz ve sekize eşitliyoruz. Burada altı ve dokuzu toplayarak on beş yazdık. Toplamda yine dört adet sayımız var. İçler dışlar çarpımı yaparsak on beş artı A artı B eşittir dört çarpı sekizden otuz iki olur. on beşi eşitliğin sağına atarsam A artı B eşittir on yedi olacak. Bizden A çarpı B'nin en büyük değeri istenmiş. Arkadaşlar çarptığımda en büyük olmasını istiyorsam A'yı B'yi, A'yı ve B'yi olabildiğince birbirine yakın seçmeliyim. Doğal sayı olduklarını unutmayalım. Bakın birine dokuz, diğerine sekiz verirsek toplamları on yedi yapar. Çarpımları da dokuz çarpı sekizden en fazla yetmiş iki olabilir. Cevap E şıkkı. Dokuzuncu soruda verilenlere göre bu on kişinin yaş ortalaması kaçtır? Arkadaşlar ortalaması veril-, verilmişse eğer belli kişilerin ortalaması verilmişse hemen bunların yaşlarının toplamına ulaşın. Bakın iki kişilik bir grubun yaş ortalaması on üç ise hemen bunların toplamlarının on üç çarpı ikiden yirmi altı olduğunu bulabilirim. Aynı şekilde üç kişinin yaş ortalaması on dokuz ise bunların toplamları on dokuz ile üçün çarpımından elli yedi bulunur.
Son olarak beş kişinin yaş ortalaması on sa bunların toplamları da on çarpı beş elli. Biz bu on kişinin ortalamasını aradığımıza göre tüm bu kişilerin yaşlar toplamını kişi sayısı olan ona bölmemiz lazım. altı, yedi ve sıfırı topladığımızda on üç, bir elde on, on iki, bir daha on üç, yüz otuz üç bu kişilerin yaşları toplamı. Toplam on kişi olduğu için bunu ona bölersem bunların aritmetik ortalaması on üç virgül üç olur. Cevap E şıkkı. onuncu soruda aşağıdaki tabloda üç sınıftan her birinin öğrenci sayısının diğer iki sınıfın öğrenci sayıları toplamına oranı verilmiştir. Buna göre x kaçtır? A bir bölü iki, yani bu ne demek? A'daki öğrenci sayısının diğer iki sınıfın öğrenci sayısının toplamına oranı bir bölü iki olacakmış. Arkadaşlar A sınıfında K tane öğrenci olduğunu düşünürsek B ile C'nin toplamında iki K tane öğrenci var. Şimdi biz bunların e, kişi sayılarına A kişi, B kişi ve C kişi demiş olalım. Öyleyse A'yı, yani A'daki öğrenci sayısını diğer iki sınıftaki öğrenci sayısına B artı C'ye böldüğümüzde bir bölü iki olacak. Aynı şekilde B'nin diğer iki sınıfın öğrenci sayısına oranı on bir bölü yirmi beş. Öyleyse bu da B bölü A artı C eşittir on bir bölü yirmi beş olmalı. Bize sorulan da C'deki öğrenci sayısının A ve B'deki öğrenci sayısının toplamına oranı. Bu X'e eşitmiş. Bizden bunu istiyor. Bakın bir içler dışlar çarpımı yaparsak bu iki ifadede de iki A eşittir B artı C buluruz birinci ifadeden. İkincisinden de on bir A artı on bir C eşittir yirmi beş B olur. Bulmamız istenen de C bölü A artı B idi. Yani A, B, C arasında bir ilişki elde etmemiz lazım. Şimdi iki A'nın B artı C olduğunu biliyorum. O zaman şu C'yi B ve A türünden ifade edelim. Bakın B'yi sol tarafa atarsam eksi olarak geçer. iki A eksi B eşittir C olur. C gördüğüm yere bunu yazalım. on bir A artı iki A eksi B'nin on bir katı. on bir C olduğuna göre C yerine de iki A eksi B yazdık. Bunun on bir katı eşittir yirmi beş B oldu. on biri parantez içine dağıtalım. on bir ile iki A'nın çarpımı yirmi iki A. on bir A ile toplarsam otuz üç A. Eksi on bir ile B'nin çarpımı eksi on bir B. Sağ tarafa artı on bir B şeklinde atarsam o da otuz altı B yapar. otuz üç ile otuz altı sadeleştirilebilir. üç ile on bir A eşittir on iki tane B yapar. A'nın on bir katı B'nin on iki katına eşit. Şimdi bunu hepsini tek türden ifade etmek için şöyle yapalım. A'ya on iki K dersek, bakın B'nin katsayısı on iki olduğu için A'ya on iki K diyorum. O, e, o zaman B sayısı da A'nın katsayısında on bir olduğu için on bir K biçiminde yazılabilir.
Şimdi bu on iki K'yı ve on bir K'yı da getirip şurada yerine koyarsam C'yi de K türünden bulmuş olurum. A'ya on iki K demiştik. iki ile çarptığımızda yirmi dört K eksi B'ye de on bir K demiştik. Bunu çıkardığımızda bakın on üç K kalıyor. Bu da C sayısına eşit. Ve bize sorulan soruda bunları yerine yazalım. C'nin yerine on üç K bölü A'nın yerine on iki K artı B'nin yerine on bir K. Bu da X'e eşit olacak. Toparlıyoruz bakın bunu. on üç K bölü toplamda paydası yirmi üç K. K'lar sadeleşirse X eşittir on üç bölü yirmi üç bulunur. Cevap B şıkkı. on birinci soruda verilen eşitliklere göre karekök A artı C bölü B artı D ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar bu A bölü B eşittir C bölü D orantısının sabitine K diyelim. Bakın burada A kare bölü B kare gibi bir şey görüyoruz. Bunu elde etmek için biz de orantıların karelerini alalım. Orantıların karelerini aldığımızda orantı sabitinin de karesi alınmış olur. Yani burada A kare bölü B kare eşittir C kare bölü D kare, bu da eşittir K kare yapar. Daha sonra orantıların paylarını kendi aralarında topladığımızda paydalarını da kendi aralarında toplayabiliriz ve bu durumda orantı sabiti değişmez. Yani yine K kare olarak kalır. Bu A kare artı C kare bölü B kare artı D karenin dörde eşit olduğunu soru bize söylemiş. Demek ki K kare dört olacak. Karesi dört olduğuna göre K buradan ya iki ya da eksi iki olmalı. Ancak buradan zaten e, verilen eşitliklerde karekök A artı C bölü B artı D ifadesinde K yerine eksi iki de yazsak artı iki de yazsak hem A hem B değeri için iki tarafta negatif ya da iki tarafta aynı anda pozitif olacağı için bu işlemin cevabını değiştirmeyecek. Bu yüzden biz artı ikiyi kabul edelim. Bakın bu sonucu etkilemeyeceği için pozitif olanı kabul ediyorum. E, negatifi de kabul ederek aynı işlemi yapabiliriz. K yerine ikiyi verdiğimizde A bölü B oranı ikiye eşit olur. A bölü B, o da yine C bölü D'ye eşit ve iki cevabımız. Şimdi A ile C toplanmış, B ile de D toplanmış. Öyleyse biz bu orantıda payları kendi aralarında topladığımızda paydaları da kendi aralarında toplarsak yine orantı sabitimiz değişmeyecek. iki olacak. Bu orantı sabitinin her iki tarafının karekökü alınmış. Biz de iki tarafın karekökünü alırsak A artı C bölü B artı D'nin karekökü ikinin kareköküne eşit olur. Bu da bize sorulan soruydu. Cevap bu yüzden B şıkkı olmalı. on ikinci soruda A B'den farklı olmak üzere A artı B bölü yedi, A eksi B bölü üçe, bu da A çarpı B bölü beşe eşitmiş. Buna göre A'nın kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar burada bakın A artı B bölü yedi eşittir A eksi B bölü üç ifadesinde orantı sabitine K deyip şu ikisini taraf tarafa kendi aralarında toplayabiliriz. Bu durumda orantı sabiti değişmez. Payları kendi aralarında topladığımda paydaları da kendi aralarında toplayabilirim. O zaman artı B eksi B sadeleşir. bir A ile bir A'nın toplamı iki A. Paydasındaki yedi ile üçün toplamından on ve orantı sabiti K. iki ile onu sadeleştirelim. Buradan A bölü beş eşittir K olur.
Yani içler dışlar çarpımı yaparsak A eşittir beş K diyebiliriz. E diğer taraftan A yerine beş K yazdığımda bakın A ile B'nin çarpımının beşe bölümü de K'ya eşitti. Buradan beşleri yok edelim. K çarpı B eşittir K. E bunun olması için iki taraftan K'yı yok ettiğimizde B'nin bir olması gerektiğini buluruz. Şimdi getirelim bunu yerine yazarak A'yı elde edelim. A artı B, B'ye bir bulmuştuk. Paydası yedi eşittir. A eksi B, yine B'ye bir geldi. Paydası üç ve bu da orantı sabiti olan K'ya eşitti. Şimdi buradan A'yı elde etmek için bir içler dışlar çarpımı yapmamız yeterli olur. üç A artı üç eşittir yedi A eksi yedi. üç A'yı sağa, yediyi sola atalım. on eşittir dört A. Buradan A eşittir on bölü dört yani beş bölü iki olur. Cevap C şıkkı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.